Türkiye Özel Olimpiyatlar olarak tüm Türkiye'de yaptığımız etkinlikleri çok fazlasıyla önemsiyoruz. Sporun birleştirici gücüne fazlasıyla inanıyoruz. Bugün yine burada harika bir etkinlik için bir aradayız.
Bugün çok özel bir gün Keşan'da. Özel misafirlerimiz, özel çocuklarım yanımda, sağımda, solumda. Özel konuklarımız var. Bugün Keşan'ın özel günü. Keşan'ın bugün on dokuz Kasım'dan sonraki kurtuluş günü, sevinç günü, mutluluk günü. Hepinize teşekkür ediyorum. Hemşerilerim başta olmak üzere konuklarımıza, misafirlerimize, çocuklarımıza, gençlerimize, herkese teşekkür ediyorum. Marmara'da, adı Marmara, olimpiyatlar, özel gün, özel çocuklar. Demek ki Keşan bu işi başaracak hale gelmiş. Bu tür, bu tür etkinlikler bütün belediyelerin, bütün yerel yönetimlerin baş tacı görevi olmalı. Bunların desteğini vermeye de biz devam edeceğiz. Önümüzdeki yılda talibiz bu organizasyona. Daha ilerleterek yapacağız inşallah. Biz hazırız. Keşan bu güzel kardeşlerimi misafir etmeye her zaman hazır. Sadece bir gün değil, her gün gelin, her gün yanımızda olun. Çünkü biz sizin elinizi bırakmayacağız. Bir yarış vardır, bir müsabaka vardır. Şöyledir, bu yarışın bir başarısı olur, bir sonucu olur. Bir yarışın birincisi olur, ikincisi olur, üçüncüsü olur. Bugün yarışanın kazananı herkes olacak. Buradan Marmara'nın her yerinden, Yalova'sından Kırklareli'ne, Tekirdağ'dan Bursa'ya, İstanbul'dan Keşan'a, Gelibolu'dan Çanakkale'ye kadar, Edirne'ye kadar ve bizim kendi okullarımız da bugün var. Onlar da heyecanlılar. Hep beraber güzel bir gün geçireceğiz. Hazır mıyız çocuklar? Duymadım sizi, hazır mıyız diyorum. Ömer bana bak. Başla Ömer.
Evet, şimdi Çınar tekrar atıyorsun.
Bir sayıda devam ediyor.
Çınar bir daha atıyoruz.
Ay, ay, ay. Çok güzel alkışlıyoruz. Herkes alkışlıyor. Aferin.
İstemiyor onu.
Ve birinci olan. Evet. Kocaman alkış birinciye.
Bir resim alalım mı?
Alalım.
Evet. Gelelim bakalım.
Hadi bakalım.
Evet, çekiyoruz.